Hepinize merhaba arkadaşlar. Keryah T V kanalına hoş geldiniz. Ben Yahya.
Ben de Kerem. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi çift facecam ve Yahya ile beraber uzun zamandır beklenen <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> Abim birazdan gelecek. Niye bağırıyorsunuz lan sapık? <laughs> Kızım var arada da diye. Neyse arkadaşlar, e, isterseniz direkt event'e geçelim efendim. Diyorum. Diyorum ne? Evet arkadaşlar on beş saniye kaldı. Benim niye ben? <laughs> Arkadaşlar hani ben abim basabilir videoyu <laughs> salak mısınız diye e, artık kızmayacak çünkü o da event izliyor ama canlı yayından izliyor. Gel yanımda izle dedim. Kabul etti.
Başladı. Kanka başladı.
Başlıyor. Başlıyor.
Başladı. Allah belanı versin başlıyor.
Allah! Ay! E, salak başladığını biz de görüyoruz. Allah belanı vermesin tabii. Allah belamı versin ki başladı diyor. Daha başlamadı. Dur, süre bitti. <laughs> Arkadaşlar şu karşıya bakın, orada dizilmişler şöyle. Bakın şurada da dizilmişler. Ne oluyor abi, ne oluyor? Event başlasın lan artık. Neyi bekletiyor bunlar bize? Aa, ışık gitti, ışık gitti. Vallahi ışık gitti. Ne oluyor? Sesler geliyor. Sesler geliyor.
Ne oluyor lan?
Oğlum sesler geliyor.
Oh!
Arka. Anam. Ne oluyor? Roket fırlıyor. Vallahi roket fırlıyor. Kan daire dairelerden roket fırladı.
Oh!
Dairelerden ne fırlıyor lan? Bu ne? Ne fırlıyor?
Oğlum roket fırlatıyorlar.
Bu ne biçim roket? Hayır, bu roket değil. Bu roket değil, o roket değil, bu roket değil.
Kanka belki internet sinyali de.
E, aynen internet niye? <laughs> Turkcell mi te Türk Telekom mu? <laughs> Ya da Vodafone. <laughs> Abi ne oluyor? Abi bu ne harbiden uydu mu fırlatıyorlar? Ne oluyor? Ne çıkıyor? Tövbe tövbe. Bunu nerede görsem tanırım. Bu roket değil. Bir de arkadaşlar tepkilerimizi görün diye çift facacam. Facacam ne be? <laughs> Facecam. Abi arada kasıyor. Ee, zaten...
Kanka binanın içine bak, binanın içine bak, binanın içine bak.
Oh! Bir dakika dur. Küre orada, küre orada. Küre orada. Çıs çıp çıs. Yok küre değil o. Küre değil, başka bir şey. Ne oluyor? Arkadaşlar Allah. Ha bak biro patladı, al. Ana suların altında kaldık, dur.
Aa, kürenin içindeyiz kanka, kürenin içindeyiz.
Allah belanı verme. Küre. Küre ne abi? Arkadaşlar arada oyunum kasıyor. F P S'imi görüyorsunuz. Oğlum ben sıkıştım.
Zıplamıyor da bir şey de yapmıyor. F P S'imi görüyorsunuz sırf siz e, grafikleri.
Oğlum ben sıkıştım lan.
Normalde ben ayarları ortada oynarım ama sırf siz grafikleri daha iyi görün diye yükseğe aldım ve F P S'im düştü. Bu nasıl bir F P S var ki?
Ya bir de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
yüz F, yüz F P S alıyorduk.
Oo.
Niye bu kadar düşük F P S'e düştük? Şaka şaka. Yine F P S iyi.
Kerem ben takıldım oğlum, takıldım.
Ben de takıldım. Kasıyor benim arada. Senin de kasıyor.
Benim kasmıyor da takıldı.
Benim benim kasıyor.
Aa!
Aa! Abi birinde jetpack var. Keşke biz de jetpack alsaydık ya. Event'i daha rahat izlerdik.
Kanka ben üstündeyim bunun, bak Anemon.
Aa! Ne oluyor?
Videosu yok ediyor.
Kanka, kan, daha demin çıkan şeylere bak. Onlara ışın yolluyor. Ne oluyor lan?
Aa!
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Oğlum fırtınaya çarpıyor ışıklar. Ne oluyor lan? Uçuyor havada. Abi fırt fırtına açılıyor.
Aa!
Fırtına açılıyor. Dur. Ulan sen senin gibi kürenim ben tam.
Aga çok iyi.
Tövbe tövbe. Haritamızı yok edecek. Oğlum büro bu arada yok oldu abi. Büro gitti. Cennete gidiyoruz. Öldük mü lan, cennete gidiyoruz.
Büro.
Dur bir ben.
Oha!
Ben ayaklandım dur. Abi cennete gidiyoruz. Aa bu ne lan? İnternet düş. Oha.
Kapıdan çıkabiliyor musun kanka sen?
Aa hayır, kapıya girince bir yere geçiyor. Ne oluyor? Oğlum ben işte çalışıyordum. O mu cennet?
Ne oluyor lan?
Oğlum işte çalışmak cennetse çalış cennet biçim bir cennet lan o. Abi ne oluyor? Lütfen aşağı düşmeyelim. Lütfen lütfen. Hayır düşmüyoruz tamam. Ya abi aşağı düşürme bizi. Nasıl izleyeceğiz event suyun altında? Dur bir çık sudan çık.
Kanka benim yine kastı.
Benim kasıyor. Benim hep kasıyor. Ya etrafa bak etraf.
Ay kanka ben dondum dondum, kürenin yanındayım.
Sen nasıl oraya düştün lan? Sen ballısın. He öyle kastı. Oğlum ona kasmak denmez. Abi ne oluyor? Büro yok oldu. Ge- Beyler bu arada haftaya da e, şey yeni sezon incelemesi gelecek. Ne oluyor? Ama <laughs>
Ne oluyor lan?
Ama event de bundan ibaretse üzülürüm ben ya. Sadece küre kıvılcım saçtı o kadar. Sen bu arada çok iyi yerdesin kanka.
Kanka sen neredesin, yanına, yanıma gel.
Ben, ben seni görüyorum. Sen çok...
Anemon.
Dur görüyorum seni de şu anda yanına gelemem. Kürenin içinden geçmem gerekiyor. Beyler kürenin içinden geçelim hadi.
Kanka ben kürenin içinden geçtim.
Abi küre ne oluyor? Anam, babam, annem.
Oha!
Abi ne oluyor? E ama bu, bundan mı ibaret? Sadece küre ışın çıkarıyor abi bu. He ama bu mu event? Aa ben ağacın üstüne düştüm. Çok güzel yere düştüm. Yanımda da bir adam var. Aa kanka. Şu rokete benzeyen aptik kuptik şeyler düşüyor. Ya bu muydu event ya?
Kanka bak geldim yanına. Ay yok sen değil misin?
Abi bu muydu event cidden? Event buysa kötüydü ya bence.
Abi bu neydi ya? Aa yok yok. Bir şey oluyor.
Aa yok lan.
Kanka ekran titriyor.
Kanka en şanslı benim var ya, tünenin içindeyim.
Kanka ekran titriyor, ekran titriyor benim. Mavi falan oluyor ekran. Mavi mavi oluyor. What?
Ben de hiçbir şey olmuyor kanka, benim kapı çaldı.
Abi benim bilgisayar patlayacak. Ah hayır yok hayır. Burada işler pek yolunda değil. Biraz şey, şey yap yapıyorum. Oha çok hızlı şey yaptım. Dur dur. Oh ne demek o de? Döngü var. Arkadaş Kan Türk arkadaşlar Türkçe dublaj vardı, duyduysanız bilmiyorum ama yani duydun duydunuz mu bilmiyorum ama
Oğlum çok iyi lan. Aga çok iyi.
bak kanka ne yaptılar söyleyeyim mi daha demin? Kanka fırtınaya bak, fırtına su gibi. Baksana fırtınanın içindeki şeyler havaya çıkıyor ve fırtınada köpek balığı var.
Kanka tsunami bence bu, tsunami.
Fırtınada köpek balığı var. Fırtınada köpek balığı var. Yat havada. Yat havada ve fırtınada köpek balığı var. Abi ne oluyor?
Fırtınada köpek balığı mı var?
Bak fırtınanın kanka üstte bak. Orada yat var, bir de etrafta köpek balıkları var. Ne oluyor? İşe yaradı yani. Ne kadar dayanır dersin?
Kanka Türkçe dublaj var, çok iyi olmuş.
Bir dakika dur bir dur bir dur bir. Türkçe dublajı duysunlar. Aa içeri girdi.
Oğlum Tüfü benimle konuşuyor.
Oğlum bir dur, sus sus. Türkçe dublajı duysunlar. Ya
Oğlum küfür müydü neydi, benimle konuştu.
<laughs> küfür mü ediyordu ne ya? Duyulmuyordu ki, sesi çok azdı. Abi bu ne kelebek sesleri geliyor, çıldıracağım. Ananı What?
Aa!
What?
What is this?
What that? Oha.
Arkadaşlar acaba event bittikten sonra haritanın görünümü nasıl olacak? Yorumlarda belirtin.
Kanka harita küçülsün dedik de bu kadar yok lan. Harita he yok değişmiş. Yani harita değişmedi, sadece etraf sularla kaplı diyecektim de yok değişmiş, bayağı değişmiş.
Büro bitmiş.
Bura yok zaten, büronun içinden geçmişler de. Abi bu ne, atlanmıyor ki. Atlanmıyor. He atladım. Bu ne ha, harita böyleyse oynamayalım bu oyunu. Bu ne biçim harita? Bu harita böyle olduysa bu oyunu oynamayalım. Bu ne biçim harita lan?
Oğlum bir event bitti mi?
Kan ben suya gidiyorum bir dakika. Fırtınaya gidiyorum ben. Kan baksana.
Oğlum benim boyum kasıyor.
Benim de kasıyor. Ben kan fırtınaya gidiyorum. Kan fırtınada yüzüyorsun ama onun hasar veriyor. Abi oyun böyle olmasın ya. Abi oyun... Ha, gerçi doğru lan, fırtına su gibi. Mantıklı aslında. Ama kan düşünsene biz fırtınaya takıldık, alana giremeyeceğiz herhalde.
Yani yeni bir şey olmayacak değil mi? <laughs>
Ee kanka böyle mi olacak?
Sanırım.
E bitti yine.
Bitti. Millet birbirini de öldürüyor. Silahlarımız da gitti. Neyse arkadaşlar. Ama yeni silahlar geliyor. Dur. Ee, Kaan sen bitirişi yap be.
Ee, arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar sizce event nasıl oldu yorumlarda belirtirseniz sevinirim ve videoyu paylaşırsanız da seviniriz arkadaşlar. Ee, güzel bir videoydu. Geri sözleri Kerem'e bırakıyorum.
Ee, evet arkadaşlar ve haftaya da yeni sezon inceleme videosu gelecek. Ve ben yeni sezon için aşırı heyecanlıyım. Travis Scott konserindeki Travis Scott gibi oldum lan.
Yar yar yarane yar yaringdan o'rgili. Kostyum shimla modni modni bo'ylaringdan o'rgili. Yar yar yarane to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli.